Dünyanın bizim haklı olduğumuzu kabul ettiği bir hadisenin siyasi ve ekonomik ilişkilerimizi kapsayacak şekilde genişletilmesini de doğru bulmuyoruz. Aynı ihlal bugün yapılsa Türkiye yine aynı karşılığı vermek durumundadır. Bu konuda ihlale maruz kalan değil, ihlali yapan ülkenin kendisini sorgulaması, hadisenin tekerrürünü önlemek için tedbirlerini alması lazımdır. Bakın, şöyle bir açıklama yapılabilir mi ya? Yani bu ülkede idarenin, idarecilerin Türkiye'yi <clears throat> İslamlaştırma gayreti var diye bir açıklama yapılabilir mi? Demek ki ben, hükümet, bizler Türkiye'yi İslamlaştırma gayreti içindeyiz. Ya Türkiye'nin %99'u Müslüman ya. Bunu nasıl söyler?